Şimdi geçtiğimiz haftalarda ilginç bir durumla karşı karşıya kaldık. Güney Amerika, Avrupa arasındaki uyuşturucu trafiğini yöneten uluslararası kartelin Balina lakaplı büyük baronu Isaac Bignan İstanbul Kağıthane'de yakalandı. on üç Haziran'da ise kartelin e, Türkiye ayağına ilişkin bir başka şey olmuştu. yirmi beş kişi gözaltına alınmıştı. E, bu kişiler arasında önemli bir şahıs da vardı. Bu kartelin e, silahlı kanadını temsil eden Jürgen Anthony Phoenix liderliğinde bir şebekeydi bu. yirmi beş kişilik e, bir e, gözaltı listesi oldu. E, Balina yirmi yedi Haziran'da, yani ilk operasyondan iki hafta sonra gözaltına alındı. E, neden İstanbul'u terk etmemişti? Kimlere güveniyordu? İşte bu sorular çok önemli. Bu önemli sorular üzerinden bu dosyayı, bu meseleyi anlatacağız. Şimdi bunların cevabını vereceğiz. E, Bignan aslen Ganalı. E, yakın zamandaki hikayesi Türkiye'de anlatıldığı gibi gerçekleşmedi. Bazı bilgiler bu noktada eksik kalıyor ve gerçeği yansıtmıyor. Evet, Türkiye'de söylendiği gibi Hollanda'dan gelmedi. Amsterdam'da sorunlar ortaya çıkınca bulunduğu ülkede, e, bir dönem bulunduğu ülkede Amsterdam'da sorunlar ortaya çıkınca önce ülkesi Gana'ya geçti. E, bir buçuk yılı aşan süredir de Türkiye'deydi, para karşılığında korunuyordu. Bakın, çok önemli bir uyuşturucu kartelinin, e, Gana'dan Türkiye'ye geçen bir kartelin bir buçuk yıl boyunca Türkiye'de koşulsuz kimileri tarafından korunduğunu aktarıyoruz. Bu da Türkiye'nin nasıl bir ülke haline geldiğini net olarak bize e, gözler önüne e, seriyor. Net olarak bize ne yazık ki acı çeki, acı verici gerçekleri anlatıyor. Balina çok büyük serveti elinde tutuyor. Yani öyle ya, yani büyük bir uyuşturucu baronu, dolayısıyla büyük bir serveti elinde bulundurmasında da hiç bir mani yok. Evet, neden iki hafta bekledi? Bu soru önemli demiştik. Bu sorunun cevabı eski bir hikayede saklı değil aslında. Türkiye'nin iki bin on altı, yani Süleyman Soylu'nun İçişleri Bakanı olduktan sonra ne hale getirildiğini anlatan bir hikaye. Ama hikayenin bir tarafı da e, şimdi birazdan anlayacağınız üzere e, doksanlı yıllara dayanıyor. doksanlı yıllara ve doksanlı yıllardaki o çok önemli figüre dayanıyor. Kim bu? Mehmet Ağar. Mehmet Ağar ve ekibinin İşte bu Balina lakaplı Ganalı uyuşturucu baronunun korunup kollanmasında acaba nasıl bir şekli şemali olabilir? Şimdi bu ekibin ne yaptığına bakalım önce. E, Balina cezaevinde ama Balina'nın e, etrafında kimlerin korunduğuna bakalım. Bu ekip şimdilik Balina'nın eşini de koruma altında tutuyor. Çünkü eşiyle birlikte Türkiye'deydi bu şahıs. E, Balina tutuklandıktan sonra, tutuklandıktan sonraki hikayesi de ilginç. Tutuklandıktan sonra Metris cezaevine gönderildi. E, normal koşullarda şöyle olması gerekiyordu. Evet, bir cezaevine gönderilir. Ancak bu süreçten sonra iadesi ya da en azından Metris cezaevinden başka bir cezaevine dağıtılması gerekir. E, bu e, eğilimdir, bu temayüldür, böyle yapılır ama e, bu temayüllere aykırı olarak e, İzak, yani e, kartel, büyük kartel, Türkiye bir buçuk yıldır mesken tutmuş kartel e, aykırı bir şekilde, temayüllere aykırı bir şekilde Metris cezaevinde tutulmaya devam ediyor. Zira burada da serveti önemli ve e, kullanılabilir durumda olması nedeniyle e, bu iş böyle oluyor. Metris'teki bu bekleme sürecinde hukuken savcılar ve hakimler üzerinden, hakimler ve savcılar nezdinde ne yapabilir, ne yapabiliriz diye e, bakılıyor meseleye. Çünkü burada da bir biçimde Türkiye'de parayla korunduğu gibi cezaevinde de uygun e, yine aldıkları parayla bir prosedür yaratmaya çalışıyorlar. Şimdi acaba yeni İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın e, bu durumlardan haberi var mı? Bu da soru işaretlerinden bir başkası. Yoksa Mehmet Ağar ve oğlu Tolga Ağar siyaseten el çektirilip bazı trafikler içinde olmaya devam mı ediyor? Bazı trafikler içerisinde olmalarına devam mı ettiriliyor? Tolga Ağar'ın İstanbul'un gettolarından birinde bir gece kulübü açtığını da bu şüphelerin üzerine koyalım. Evet, gördüğümüz kadarıyla Balina hala koruma altında. E, bu bize Türkiye'nin bir uyuşturucu üssü olduğunu, neden e, Amerika'nın uyuşturucu listelerinde bulunduğunu, neden gri listelerde bulunduğunu bir kere daha gösteriyor. Bunca ekonomik krizin sebebini de aslında e, bu örnekler anlatmaya yetiyor.